Merhabalar, Öte Yandan'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde İstanbul Planlama Ajansı'nın hazırlamış olduğu bir hak olarak barınma raporu üzerine konuşacağız. Bu rapor son derece önemli çünkü İstanbul'daki en büyük krizlerden birisi de bildiğiniz üzere barınma. Rapor biraz daha gündelik hayatın içerisine sirayet eden barınma problemini ortaya koyarken aynı zamanda bazı çözüm önerileri de getiriyor. Ben de biraz daha aslında bu raporun öne çıkan bulgularını sizinle paylaşmak istiyorum. Biz de bu raporu Rapor Bülteni'nin seksen sekizinci sayısında incelemiştik. Öne çıkan bulgularını sizlerle paylaşmıştık. Bu arada Rapor Bülteni'nin en çok okunan sayılarından birisi olmuştu seksen sekizinci sayı. Rapor bize ne söylüyor? Birazcık böyle başlayabiliriz bu anlamıyla hızlıca. İstanbul kira artışında dünya birincisi olarak raporda ifade ediliyor. Rapora göre küresel konut ödenebilirliği krizini tetikleyen ana etkenlerden birisi iki bin sekiz finansal krizi, ekonomik ve siyasal şoklar, başarısız konut politikaları olarak ifade ediliyor. Cümlem biraz karışık oldu. Yeniden toparlamak istiyorum. Bu ödenebilirliği azaltan hangi etmenler var diye soracak olursanız, yani niye Türkiye'de ve özellikle İstanbul'da böyle bir barınma krizi var diye soracak olursanız, iki bin sekiz finansal krizi, ekonomik siyasal şoklar ve başarısız konut politikaları olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye'de konut fiyatlarının en çok yükseldiği iki bin on iki bin yirmi iki arasında Türkiye genelinde konut fiyatlarının yüzde doksan bir artış gösterdiği belirtiliyor. Bu bulgu çok ilginç. İstanbul'da Kasım iki bin yirmi üçe kadar konut satış fiyatlarının yüzde seksen dört, kira fiyatlarının ise yüzde yetmiş beş arttığı belirtiliyor. iki bin yirmi başında yüz bin tane kiralık konut ilanı bulunurken iki bin yirmi Kasım'da ise bu sayı yetmiş bine düşüyor. Bir taraftan kiralar artarken bir taraftan da kiralanabilecek daire sayısında da ciddi bir şekilde bir artış var. Bir de dünya ile kıyaslayalım. O E C D verilerine göre dünya genelinde kira artışı bir virgül altı iken İstanbul'da kiralar beş virgül iki artmış, beş virgül iki kat artmış durumda. Bu artışla beraber İstanbul dünya genelinde şehirler arasında en yüksek kira artışına sahip il olarak karşımıza çıkıyor. Raporda Türkiye'deki konut üretiminin özellikle özel sektör olduğu ifade ediliyor. TÜİK verilerine göre konut inşaat ruhsatlarında özel sektörün payı yüzde doksan iki virgül üç, kamu sektörünün payı ise yüzde altı virgül üç, kooperatiflerin payı ise yüzde bir virgül dört. Genel itibariyle zaten hani istatistikler gösteriyor, bir daha söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Özel sektör tabanlı olarak ilerleyen bir konut anlayışımız var. İstanbul'da konut metrekare fiyatı iki bin yirmi üç Temmuz ayında bin dört yüz doksan yedi dolar olarak ölçülüyor. Bu durum fiyatların bir önceki yıla göre T L bazında yüzde yetmiş beş, dolar bazında ise yüzde on beş arttığını gösteriyor. Burada tabii hani dolar bazında yüzde on beş olsa bile T L bazında yüzde yetmiş beşlik çok ciddi bir artış var.
Bu da görüyorsunuz, yani dövizin artıyor olması aslında konut sektöründe çok ciddi de bir etkisi var. Konut birim fiyatları Merkez Bankası verilerine göre iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasında Ekim ayı baz alındığında yaklaşık sekiz kat arttığını görüyoruz. Konut üretiminde sosyal konut, kiralık sosyal konut gibi alternatif uygulamaların eksikliği konut sahibi olamayan düşük gelirli haneleri zor duruma soktuğu belirtiliyor. Bir de hızlıca hemen başka biraz daha ilçeler bazında bakalım. Kira artışında başı çeken Üsküdar'da kira fiyatları dört yıl öncesine göre yaklaşık on kat artmış durumda. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe kadar İstanbul'daki kira fiyatlarının dramatik bir şekilde arttığını görüyoruz. dört yılda kira fiyatları sadece beş mahallede azalmışken genel olarak bir artış var ama bu beş mahallede bir azalma söz konusu. Diğer tüm mahallelerde yüksek miktarlarda artış görünüyor. Konut kira fiyatlarındaki artış özellikle merkezi ilçelerde belirgin, çeper ilçelerde de etkisini gösteriyor. En çok merak edilen konuya gelelim. iki bin on dokuz yılından itibaren son dört yılda en fazla kira artışının gerçekleştiği ilçeler neresi diye baktığımız zaman birinci sırada Üsküdar, Kağıthane, Beykoz, Başakşehir, Küçükçekmece ve Eyüp Sultan geliyor. Yani genel itibariyle rapor hem sorunlara hem de çözümlere odaklanıyor dedik. Ama raporda çözümlere dair nitelikli bir ifade var mı? Bundan tam emin değilim. Söyledikleri İstanbul Planlama Ajansı'nın sorun tespiti anlamında çok kıymetli ama çözüm önerisi anlamında tam böyle zihnimde evet ya bu çok iyi düşünülmüş gibi ifade edebileceğim çok ciddi bir bulgu açıkçası karşıma çıkmadı. Biraz daha bu raporu bence genel olarak düşünmemiz gerekiyor burada. Hani bunu da belki uzman görüşü bağlamında değerlendirebiliriz. Enflasyonla beraber Türkiye'de dört temel ihtiyaçta çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. Ne bunlar? Ulaşım, barınma, eğitim ve sağlık. Bir insanın iyi olma halinin en temel dört kategorisi değerlendirebileceğimiz bu dört alana ulaşmak her geçen gün zorlaşıyor. Bunların yeniden kamusal hizmet bağlamında değerlendirilip bir sosyal hizmet olarak belki işte devlet tarafından sunulduğu e, belediyeler eliyle de aynı şekilde, yani yerelde ve genel hizmet bağlamında değerlendirilebilecek bazı çözüm önerilerinin oluşturulması gerekiyor. Aksi takdirde görüldüğü üzere özel sektör tarafından teşvik edilen bu sektör tabii ki piyasaya yönelik çalışmalarını yapacak ve bir kar odaklı devam edecek. Oysa enflasyonla beraber özellikle alım gücü düşen orta sınıfın bu temel hizmetlere ulaşıyor olabilmesi gerekiyor. Barınma krizinin de önüne geçilebilmesi için Bu anlamıyla mutlaka bunların biraz daha artık devlet tarafından desteklenmeli ve doğrudan organize edildiği bir yapıya ulaştırılmalı diye düşünüyorum. Öte yandanın beşinci bölümünde İstanbul Planlama Ajansı tarafından hazırlanan Bir Hak Olarak Barınma raporunu konuşmuş olduk. Rapor bülteninde seksen sekizinci sayısında incelemiştik. Rapor bültenine abone olmayı unutmayın. Rapor bülteninin YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Ben Ömer Burak Tek, Rapor Bülteni'nin direktörüyüm. Görüşmek dileğiyle.